Vermikülit, kök çelikleme işleminde direkt köklerin olduğu alana dökülerek köklenme işleminin süresini kısaltmaktadır. Kurak, ağır veya yapışkan özelliğe sahip kumlu, kumsuz topraklara karıştırılarak hava kanalları oluşturmasını ve böylelikle bitkinin nefes almasını sağlar. Tohum çimlendirme işleminde vermikülit toprağa karıştırılarak çimlenen tohum sayısını arttırmakta ve çimlenme süresini kısaltmaktadır. Temiz olduğu için küflenme ve bozulma gibi durumları da ortadan kaldırır. Vermikülit, kullanılmış toprak içerisinden fideyi ayırmak, vermikülitin hafif yapısı nedeniyle daha az kök kırılmasını sağlamaktadır. Özellikle ev bitkilerinde nem dengesini sağlamak için vermikülit oldukça avantajlıdır. Yaz ve kış aylarında bitkilerin sıcaklık dengesi, toprak üzerine vermikülit serilerek sağlanabilmektedir. Yaz aylarında yağan yağmuru bünyesinde tutan vermikülit, kurak günlerde bitkilerin su ihtiyacını giderir. Vermikülit, bitki nakil işlemlerinde bitkinin köklerinin korunmasını ve rüzgardan, güneşten olumsuz etkilenmesini önlemektedir. Aynı zamanda çiçek aranjmanlarında kullanımı tercih edilir. Vermikülit, soğanlı kök bitkilerinin saklanması açısından bitkilerin nemine dokunmadan ortam nemini dengeleyen bir yapıya sahiptir. Böylelikle bitkilerin soğuktan donma ya da sıcaktan çürüme gibi risklerini ortadan kaldırır. Vermikülit yapısı itibariyle hafif olması, tavana asılan saksı bitkilerinde avantaj sağlar. Kullanılacak saksı içerisinde yarım miktar gübreleşmiş toprak ve vermikülit eklenerek ağırlığı büyük oranda azaltılır. Böylece tavana asılan bitkilerinizde güvenli ve şık bir kullanım sağlanır.